Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sen Çal Kapımı 11. bölümünde neler yaşandı? Selin Serkan'a seninle olabilmem için en ufak bir umut varsa Ferit'i terk ederim der ve Eda duyar arkadaşlar. Eda Serkan'ı evet diyeceğinden emindir. Serkan ise Eda'nın onu istemediğinden Eda Serkan'a da bir an önce uzaklaşmaya, hayatını yeniden kurmaya karar verir. Bursa başvurularına yeniden başlar arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videoları sizler ulaşın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.